Aşkım birazdan markete gidelim mi?
Gidelim aşkım, yumurta falan da bitmiş zaten. Bir de bana şey alalım. Karanfil çayı alalım. Çok kötü hasta oldum. <coughs>
Ay canım benim ben...
Meloş abla.
Aha. Oğluş çağırıyordu, bir gidin bakayım. Efendim.
Meloş abla.
Ne oldu?
Bugün film gecesi yapacaktık hani. Hani çizgi film açmadın bize pofudukla.
Evet abla, sen niye bize film açmıyorsun, abur cubur getirmiyorsunuz?
Tamam Pofuduk, birazdan yapacağız. Sakin ol.
Enes ablaya başımın etini yediler.
Tamam tamam hadi. Ben gidiyorum şimdi markete, tamam mı?
Abur cubur.
Tamam. <laughs> Aşkım.
Nerede kaldın aşkım ya?
Aşkım çocuklar film gecesi yapalım diyorlar. Bir de pijamalarını giymişler. Çok tatlı olmuşlar, görmen lazım.
Vallahi mı?
Gel bak.
Dur bakayım, bekle.
Bak Pofudukla şeyi oğlum.
Ana tiplere bak.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan böyle?
Acı sen kendi tipine bak, niye giymiyorsun şey? Pijama niye giymiyorsun?
Tamam giyeceğiz ya.
Harbiden ya siz niye giymiyorsunuz?
Giyeceğiz giyeceğiz tamam. Önce bir alışverişe gidelim ama siz burada bekleyin.
Tamam. Abi, ben abur cubur istiyorum abi.
Abur cuburmuş. Allah Allah, ne yapacaksak abur cuburu. Aşkım bir çitoz alalım yeter bunlara.
Bak çikolata. Çikolata çikolata.
Tamam tamam. Hadi gel gidelim aşkım, ne yapalım. Aa cüzdanımı almadım.
Bence sen cüzdanını al. Çünkü bende para bitti.
Tamam aşkım al, bu senin cüzdanın zaten. Neredesin?
Lan benim cüzdanım mı?
He?
Ben de diyorum cüzdanı kaybettim. Çaktırmamaya çalışıyorum. Ver bakayım cüzdanımı.
<laughs>
Oo paralarım burada. Oo, para. Oo, para. Hadi gidelim.
Hadi gel bebeğim. Şöyle kapımızı açalım. Kapıyı kapat. Sakar çocuklara göz kulak ol ha.
Sıkıntı yok bende.
Tamam biz gelip gidip geliyoruz.
Allah, Sakar'a emanet ettiysek var ya işimiz yaş.
Yürüyerek gidelim mi? Market yan tarafta zaten.
Olur gidelim.
Hadi gel. Ne izlesek acaba çocuklara? Sen olsan çocuk ne izlerdin?
Vallahi çizgi film açardım aşkım, ne yalan söyleyeyim. Ya da eğitici videolar.
Bence çizgi film izleyelim.
Ana başıboş bir inek asfalta çıkmış. Ölecek şimdi manyak.
Neyse. Sahibi gelip alır ya onu. Görüyordur o.
Bana ne canım, ne elimi süreceğim, bana ne ya, Allah Allah.
Merhaba, kolay gelsin.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Biz abur cubur alacaktık da bakabiliriz değil mi? Burası yeni açılmış herhalde.
Hangi reyonda abla, hangi reyonda?
Ay ne hangi reyonda beyefendi, hiç anlamıyorum ne diyorsunuz?
Ya aşkım sen niye kadına soruyorsun? Gel kendimiz bakalım.
Tamam aşkım gel. Burada çikolata var. Oğlu çikolata istiyordu. Çikolata alalım mı?
Tamam, bir tane çikolata. Yok 3 kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5 tane alacağım.
5 tane çikolata al. Tamam.
Tamam sen al, ben paralarını veririm.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5 tane aldım. İçecek alalım. Hii, telefonun yanında mı?
Evet yanımda ne oldu ki?
Sakar arasana çocuklar ne içermiş?
Ya Sakar aramaya gerek yok aslında. Kola dışında her şeyi alabiliriz onlara bence.
Ama bak oğluş vişne suyu sevmiyor mesela.
Tamam oğluşu o zaman ne alalım? Karpuz suyu alalım. Karpuzu beğenir.
Tamam, karpuz suyu alıyorum.
Ben de vişneden aldım bir tane.
Beşer tane alayım dursun.
Tamam bir tane de papaya aldım. Bu papaya çok güzel.
Aa, çilek istiyorum. Ben çilek aldım.
Çileği alacaksan normal çilek almayalım. Meyve de varmış burada.
Ha, ama bu içecek aşkım.
Olur.
Yiyecek olarak meyve tabağı yaparım.
Muz alalım. Muz muz. Muzu yerler.
Olur, muz alalım. Kaç tane?
5 tane muz aldım.
Tamam, kivi de al aşkım.
Tamam. Kivi de alıyorum. Kaç tane alayım?
5 tane al. Portakal da alalım.
5 tane de ondan. Portakal da alalım. Sen portakal al, ben şeftali alayım. Canım şeftali çekti. Hastayım ya.
Tamam. Burada ne var? Aa, ejder meyvesi varmış. Alalım mı?
Çok pahalı aşkım. 5 dolar diyor tanesine.
Ama aşkım çocuklar hiç ejder meyvesi yemedi. Tadına baksınlar.
Tamam alalım hadi. 5 tane de bundan aldık. O deli para yaptı ha.
Bunlar, bunlar yeni geldi değil mi?
Evet yeni geldi hanımefendi.
Tamam. Başka ananas var, böğürtlen var.
Çitos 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 yok mu ya? Aa pasta var. Melis koş pasta alalım.
<gasps> Düğün pastası var.
Şuna bayılırlar. Ondan alalım ondan alalım.
<laughs>
Ne alır ne alır ne alır ne alır ne alır. Çok güzel bu.
Ama 20 dolar.
Fark etmez, parasını ben veriyorum. Aldım.
<laughs> Oha, tamam. Onu o zaman pofudukla oğluşa verelim.
Yo ben de yiyeceğim. Hep beraber yeriz.
Havuç almıyorum. Ekmek alayım.
Tamam.
4 tane.
Ekmeği ne yapacaksın aşkım? Yemek yemeyeceğiz ki.
Aşkım evde dursun, evde yok.
Gerçi doğru, gece sandviç çekiyor benim canım. İyi ki aldın aşkım, kusura bakma.
Burada ne var? Oo, dondurma var. Alalım mı?
Dondurma alacağım tabii. Şu vanilyalıdan alayım.
Çilekli alalım.
Vanilya aldım. Çilek aldım. Karamelli aldım. Bir de çikolatalı.
Kivili. Bu kivili.
Olsun.
Ben yemem kivili.
Ben yerim.
Kaç tane aldın?
Hepsinden birer tane aldım.
Hepsinden birer tane yetmez ki, biz 5 kişiyiz.
Tamam bir tane daha vanilya aldım. 5 oldu.
Tamam. Burada ne varmış?
Hadi gidelim.
Burada da meyve yoğurtları varmış.
Yok aşkım ya, kusarlar şimdi gece gece valla. Midelerini karıştırmayalım.
Ama film gecesi yapacağız.
O zaman bir tane alalım.
Tamam, ben böğürtlenli aldım. Bir tane kivili aldım.
Ben de çilekli alacağım.
Tamam, yeter bu kadar. Şu ekmeği yukarı koyalım.
Tamam.
Heh, hadi gel bakalım.
Şimdi hesaplayalım. Bu bu kadar. Bu bu kadar. 20, 25, 30, 30, 45. Oy aşkım.
Efendim.
Bendeki eşyaların hepsi 110 dolar falan yapıyor.
Bende de bir o kadar var.
Hesapla bakayım, ona göre para çıkarayım.
Yok, kasada şimdi öğreniriz.
Tamam.
Biz bunları aldık. 4 tane karpuz, 2 tane elma, 2 tane yoğurt, 5 çikolata, 5 karpuz içeceği, sonra çilek içeceği ve portakal aldık. Aşkım sen ne aldın?
Vallahi bende 5 tane muz, 5 tane şeftali, 5 tane kivi, papaya içeceği, cherry smoothie, 5 tane ejderha meyvesi, bir tane 20 dolarlık büyük pasta, bir tane çilekli yoğurt, 5 tane de dondurma.
Hemen hesaplıyorum bir saniye.
350 lira yapıyor efendim.
Ne, 350 dolar mı?
Hı, evet.
İndirim olmuyor mu ya?
Yok maalesef olmuyor.
Oy oy, 350 dolar diyor. Tamam hanımefendi, şu 100, 200, 300.
Kasaya koyarsanız sevinirim. Ha bunlar, siz buraya yeni mi taşındınız?
Yo, biz yıllardır burada oturuyoruz.
Yani şimdi beyefendi bizim marketimizde şöyle bir kural var. Öyle parayı çatır çatır suratımıza atmıyorsunuz. Yanlarımızda dolaplar var bak gördünüz mü?
Gördüm. Tamam koyuyorum hanımefendi.
Heh, aynen içine koyuyorsunuz.
Böyle 300, 350 oldu mu?
Ne kadar cahil cahil insanlar. Evet evet oldu.
İyi hadi gidelim aşkım.
Ben seninle tanışmak istiyorum ama daha sonra. Yürü aşkım gidelim.
İnşallah batarsınız. Yürü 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 yürü.
<laughs> Ya sen niye öyle dedin?
Sinir oldum.
Tamam hadi gel, sakin ol.
Neymiş, suratımıza atmayın parayı, şey yapın. Ne yapayım? Yandaki parayı belki ben sahte koyacağım. Nereden biliyorum?
Ama o dolaplar akıllı diye biliyorum aşkım.
Akıllı akıllı sahte parayı yedi enayiler.
Ay yanlış yere gidiyorum.
<laughs>
Gel gel.
Bana bak, polis ararsa ben yokum ha. O paraların hepsi sahteydi. <laughs>
<laughs> Ciddi misin sen?
Söyleme ya. Kandırdım işte. Kandı. Kanmasaydı.
Sen niye yapıyorsun öyle şeyler?
Şaka yaptım ya. Tepkini merak ettim. Niye sahte para vereyim?
Allah Allah. Sakar biz geldik.
Çocuklar.
Lan yerinize durun.
<laughs> Hala uğraşıyorlar. Gel gel hadi biz şu aşağıları falan.
Çikolata.
Tamam. Çikolata isteyip duruyor ya. Aşkım bunları şimdilik dolaba koyalım. Soğumasınlar.
Isınmasınlar aşkım. Soğumasınlar değil.
Ilınmasınlar işte. Gel hadi.
Şunları da koyalım dolaba. Tamam, dondurmaların hepsini dolaba attım ben aşkım. İçecekleri de koydum.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi gel çocukların odasını süsleyelim. Bak burada süs eşyaları var.
Olur.
Şöyle.
Ben de şunları pembişleri aldım.
Hadi gel. Aa mumları unuttum. Dur mum.
Çocuklar.
Evet.
Ha, Sakar sıkılmış galiba. Balkonda nefes alıyor.
<laughs> Olabilir. Sakar hadi gel bak bunları şeye yerleştir.
Tamam.
Heh, böyle duvarlara koyalım bak. Güzel oluyor mu pofuduk da oluş.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor, tam bir film keyfi.
Hop, bu da buraya.
Oo.
Dünyanın en iyi film gecesi bugün. Hadi bakalım.
<laughs> Çok güzel oldu. Şöyle mumları da
Aşkım.
Çok beğendim.
koyalım.
Meloş.
Efendim aşkım.
Bunları Sakar yerleştire dursun. Biz de üstümüzü değişelim istersen.
Olur. Hadi biz gidip üstümüzü değiştirelim. Geliyoruz tamam mı?
İnşallah bana güzel pijama almışsındır ya.
Güzel güzel pijamam merak etme. <gasps> Giydim. Ya çok tatlı oldu aşkım.
Ya bu nasıl kıyafet arkadaş ya? Beni ne hale çevirdiniz böyle?
<laughs> Ya çok tatlı olmuşsun.
Gülme ya. Bu kıyafet ne böyle aşkım, mavi yapsaydın keşke.
Gel gel yukarıya gel. Sakar'ın yanına çıkalım. Sakar.
Ben gelmem, gülerler bana.
<laughs> Bize bak. Ya gelsene. Ya çıksana şuradan. <laughs> Ya tamam hadi gel.
Ya gülecek o, biliyor. Çık bakayım bir, gördün beni ha. Ya aşkım gülüyor ya. Ya gülmeyin ya, komik değil ya.
Kırmızı ne yapıyor?
Şşt, kırmızı şortlu.
Pofuduk çok mu kötü olmuş?
<laughs> Evet abi biraz komik olmuş ama yakışmış, çok tatlı olmuşsun.
Şuna bak.
Ya ben gidiyorum ya, bana gülüyorlar. Ben balkona çıkıyorum.
Kırmızı doğru gel buraya.
<laughs> Aşkım ya.
Atlayacağım vallahi aşağı. Bu nasıl kıyafet ya?
Ya saçmalama.
Çıkar üstümdekileri.
Pijama herkes görüyor. Çık. İçeri gir.
Hii, komşular görecek Allah.
Abi film.
Hadi akşam olsun. Bir de şey diyeceğim. Ben şu aşağıya gidip size abur cuburlarınızı getiriyorum.
Ben diziyi başlatıyorum ben, çizgi filmi.
Başla, şunları alıyorum. Hop hop hop.
Çocuklar ne izleyelim? Bu olur mu?
Geldim. Bak bakayım.
Olmaz.
Aa, Maşa ile Kocayı var.
İzler miyiz gençler?
Ya da Bugs Bunny ile Yapı'yı da izleyebiliriz.
Olur.
Çok tatlı bir çizgi film.
Bugs Bunny, Bugs Bunny ben çok severim, ben çok severim.
Tamam hadi oturun.
Aç aç.
Oturun. Pofuduk bu senin. Pofuduk. Vişneli mi istiyorsun? Karpuzlu mu çilekli mi?
Dilek istiyorum.
Ha, bu sana. Oluş sen hangisinden istiyorsun? Karpuzlu.
Ne var?
Karpuzlu var, çilekli var, vişneli var.
Ne var ne var ne var bakayım şöyle. Karpuz istiyorum karpuz. Bir alerjim var.
Aa, tamam. Aşkım sen ne içeceksin?
Aşkım hepsinden olur vallahi, hiç fark etmez.
Sakar sen ne içeceksin?
Aa, bunlar ne lan?
Tamam sen de bunu al.
Çocuklar bakın size sürprizim var.
<gasps> Çok.
Pasta.
Ya bu çok tatlı. Aa, oğluş bak üstündeki senle ben.
Nyam nyam nyam.
Gördün mü?
Nyam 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 nyam.
Alış.
Ya ağzını soktu ya, bu nasıl pasta yiyiş? Ağzı burnu hep şey oldu. Sakar çocuğun ağzını burnunu sil, git peçete getir.
Hadi hadi oturun. Oturun, çizgi film açıyorum.
Dur sileyim. Lan niye oğlum böyle ya? Ağzını bunu yakacağım.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Hadi başla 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 başlayalım.
Ben böyle seviyorum baba.
Bana koltuk getirin.
Ben otur otur, ben buraya oturmayacağım.
Tamam.
Yo.
Ben getiriyorum koltuk, siz oturun.
Otur otur hadi Sakar.
Yok ben oturmayacağım. Dur ben şurada oturacağım.
Ya hayır Sakar, gel buraya otur.
Tamam oturdum.
Sakar gel sen buraya otur.
Reklam çıktı.
Aşkım sen de koltuğa otur.
Reklamı geçtim. Bak başlatıyorum ha.
Başla.
Tamam aşkım. Hadi otur. Başlatıyorum. 1, 2, 3. Sessizlik. Başlattım.
Yeter! Pes ediyorum.
Tamam.
Sorun nedir Daffy?
Dumpy çamur birikintisine saplandı.
Ben de şuraya oturayım.
Artık hiç umudum yok.
Bir şey zor olduğu için ondan vazgeçemezsin Daffy.
Hoho, şuna bak ya. Acaba ne yapacak şimdi?
Kurtarana kadar çamurla güreşmene yardım edeceğiz.
Peki o zaman ben uyardım.
Aha.
Artık siz bilirsiniz.
Oh.
Ölmüyor.
Allah ne oluyor?
Kurtarmaya geldiler. Kurtaracaklar şimdi, izleyin.
Bağlıyorum.
Aa, bu kim lan?
Ben geliyorum. Ve çekin.
Tavşan.
Oha. Oha çıkarttı.
Aa, <laughs> çamur döktü.
Nereye buzları
Gördünüz mü?
<laughs>
Evet, Daffy Duck konuşuyor.
<laughs> Çok komik.
Binlerce kez evet.
Ana telefonla arıyor şimdi de.
Ya konuşuyor bu ya. Konuşan tavşan mı olur?
Ya Sakar sen şu tarafa geçer misin?
Ekip, Manati Moxie ile tanışmanızı istiyorum.
Heh.
Bir öğretmen ve deniz altında çok eğlenceli bir okul yapmamızı istiyor.
Aha dersteler herhalde. Bunun ne olduğunu öğretiyorlar.
Neymiş abi bu fok balığı?
Fok balığı fok fok. Aha öbürü ne pofuduk?
Tüm öğrencilerin hoşuna gidecek bir okul düşünelim.
Yunus balığı.
Yunus balığı değil. O balinaydı pofuduk.
Sınıflar olmalı.
Ha bu ne? Oluş oluş bunun ismi ne?
Bugs Bunny.
Bak balığı değil bak şu sağdaki bak civcive benziyor.
Glitch.
Ya bu çocuğa ne öğretmiş bu Sakar.
Nem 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 nem. <laughs> Düştü.
Neyse ki öğrencilerin inişlerini yavaşlatacak suları var.
Düştü.
Su. Az daha unutuyordum. Peki su altında nasıl çalışacağız?
Aha.
Petunia ve Riley'nin yardımlarıyla dalış giysileri ve araçlar üzerinde
Kapı çalıyor. Siz izleyin ben geliyorum ben bakarım.
Tamam aşkım, dikkatli ol.
çalışıyorlar.
Kim bu saatte gece gece ya?
Sevdin mi pofuduk?
Ne ciddi misiniz siz?
Çok sevdim.
Tamam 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 amirim tamam amirim. Hemen haber ediyorum.
Bu ne ya? Ben şu adamı sevemedim.
Aşkım aşkım aşkım.
Ne oldu? Bir dakika dur.
Polisler geldi. Aşkım durdur şunu.
Heh.
Polisler geldi. Köye tsunami geliyormuş. Çabuk toparlamanız lazım.
Aşkım evimizin etrafını katman bloğundan çevreleyelim ya.
Olmaz olmaz eşyaları toplayın. Komple köyü yıkacakmış tsunami. Kocaman geliyormuş.
Sakar çocukları al hadi gidelim.
Eşyaları toplayın eşyaları toplayın hemen.
Arkadaşlar bugünlük film gecemiz burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve de bay bay.
Ya of ya of ya.
Sakin olun.
Halbuki evi daha yeni dizmiştik. Toplayın şu eşyaları.